Yunan medyası Türkiye'yi yakından takip ediyor. Türkiye üzerine birçok analizler ve programlar yapılıyor. Peki Türkiye üzerine doğru analizler yapabiliyorlar mı? Türkiye S dört yüz ve Patriot hava savunma sistemleri imha edebilir mi? Bu videoda bu konulara değineceğiz. Yunan gazeteci Yannis Theodoratos programlarında devamlı Türkiye'nin savunma sanayi alanında ne kadar geliştiğini anlatmakta ki son yapılan Bahar Kalkanı Harekatı Theodoratos'un korkularının gerçek olduğunu kanıtladı.
Είναι κάτι που δείχνουν και στην υψηλή τεχνολογία. Έχουν κάνει βήματα. Δεν φοβόμαστε.
Aynı zamanda Bahar Kalkanı Harekatı çoğunluğumuzun izlemiş olduğu yaklaşık beş yüz bin izlenmeye ulaşan Yunan Blue Sky kanalında yayınlanan programda yapılan analizi çürütmüş oldu.
Δεν σας το δείχνει.
Yunan televizyonundaki programda askeri uzmanlar Türkiye'nin yaptığı operasyonu hayranlıkla anlatırken programın sonunda bu SİHA ve İHA'ların hava savunma sistemi olan ordulara karşı etkisiz olduğunu iddia etmişti.
Τεινάζουμε στον αέρα.
Τα ντρόν είναι υπέροχα.
Έχεις σκοτώσει ένα κάρο κόσμο.
Και μετά μην ανησυχείς, μην ανησυχείς.
Δεν είναι τίποτα.
Τα ντρόν είναι υπέροχα για να κυνηγάνε αντάρτες.
Όλα καλά.
Τα τούνια είναι υπεράσπιστα. Δεν μπορούν, έχουν ένα τεράστιο ίχνος στο ραντάρ, εμφανίζονται αμέσως, πετάνε
Ancak Türkiye Bahar Kalkanı Harekatı'nda Rus yapımı orta menzilli hava savunma sistemi olan Pantsir'i çalışır vaziyette SİHA'larla imha etmeyi başardı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin açıklamasına göre Bahar Kalkanı Harekatı'nda sekiz hava savunma sistemi imha edildi. Hatta sosyal medyada S üç yüz sisteminin imha edildiğine dair bazı bilgiler dolaştı. Ancak bu konuda resmi bir açıklama yapılmadı. Bu konunun gerçeklik payını bilemiyoruz. Peki Türkiye bu hava savunma sistemlerini nasıl imha etti? Bu sistemler nasıl bu kadar kolay vuruluyor? Türkiye söz konusu sistemlerin angajman açığını mı yakaladı? Sorularını askeri havacılık araştırmacısı Hakan Kılıç üç başlık altında cevapladı. Birincisi, başta Koral olmak üzere sinyal karıştırıcı sistemler sayesinde radarları körelterek görünmez oldu. İkincisi, İHA ve SİHA'ların boyutları küçük olduğu için radarlar uzaktan tespit yapamadı. Üçüncüsü ise SİHA'ları düşürmek için gelen savaş uçaklarını sınırdan Türk F on altıları imha etti. Türkiye bu taktikle hava savunma sistemlerini çalışır durumda imha etmeyi başardı. Aynı mantıkla Patriot ve S dört yüzleri de imha edebilir mi? Evet, edebilir. Ancak buradaki en büyük sıkıntı SİHA'ları düşürmek için karşı taraftan kalkacak savaş uçakları olacaktır. Buna çözüm bulunduğu takdirde aynı mantıkla imha edilebilir.
Bahar Kalkanı Harekatı'ndan önce Çin'in etkili haber portalı Sohu, Türkiye F on altılarını toplu kullanarak Suriye'nin hava savunma sistemini dağıtabilir başlıklı bir makale yazmıştı. Makalede yazar, Türkiye'nin Suriye üzerindeki askeri uçakların olası kullanımı hakkındaki düşüncelerini yazıyor. Yazar, Çinli okuyuculara şu anda Suriye'deki modern hava savunma sistemleri için çeşitli seçenekler olduğunu hatırlatıyor. Rus hava savunma sistemine dayanan S dört yüz hava savunma sistemleri, Pantsir hava savunma sistemi ve daha önce teslim edilen S dört yüz hava savunma sistemleri Suriye hava savunmasını oluşturduğu belirtiliyor. Türk Hava Kuvvetleri'nin frekans karıştırıcı sistemler ile Suriye'nin hava savunmasını kırabileceğini söylüyor. Yazar, Rus ve Sovyet uçakları ile F on altılar arasında yaşanan mücadelelerden bahsettiği makalede F on altıların Rus uçakları karşısındaki üstünlüğünden bahsediyor ve eğer Türkiye hava gücünü topyekün olarak kullanmaya karar verirse Suriye hava savunma sisteminin buna karşı çıkamayacağını yazıyor. Ancak Türkiye F on altıları kullanmak yerine daha risksiz bir yöntem olan SİHA'larla imha etti. Bir F on altının fiyatı farklı fiyatlar zikredilse de kırk elli milyon dolar civarında olduğunu düşünürsek, bunun yerine beş altı milyon dolarlık ve kaybettiğinde yerine yenisini koyabileceği SİHA'ları kullanmak daha mantıklı. Daha da önemlisi pilotlarını riske atmadan bunu yaptı. Türk pilotları bunu yapabilir miydi? Tabii ki yapabilir. Zeytin Dalı Harekatı'nda dağın içine gizlenmiş cephaneliği alçalarak nasıl imha ettiği hepimizin hafızasındadır. Zaten Çin haber portalı Sohu, harekat sonrasında Türk ordusu insansız hava araçlarıyla Suriye'yi kuşatmayı başardı başlığını attı. Türkiye'nin savaş uçakları kullanmadan bile dronlar yardımıyla Suriye hava sahasının önemli bir bölümünü kontrol etmeyi başardığını belirten Çin haber portalı Sohu, Rus silahlarıyla destekli Suriye hava savunması Türk insansız hava araçları karşısında hiçbir şey yapamaz dedi. Yani Türkiye'yi yakından tanıyan işin uzmanı kişiler Türkiye'nin yapabileceklerini biliyordu. Yine de dünya basında büyük çoğunluk Bahar Kalkanı Harekatı'nda etkin rol alan SİHA'lara hayranlıklarını belirtmek zorunda kaldı. Hatta öyle ki Ukrayna ordusu kullanımına başladığı altı adet Bayraktar SİHA'yı basına tanıtırken Bahar Kalkanı Harekatı'nda imha edilen Pantsir hava savunma sisteminin görüntüsünü paylaştı. Tabii burada şunu belirtmek isterim. SİHA'lar en öndeki vurucu güç olsa da arka planda onu destekleyen frekans karıştırıcı sistemleri ve savaş uçaklarını unutmamak gerek. Şu an deneme uçuşları yapılan Akıncı İHA havadan havaya füze atma kabiliyetine sahip olacağı için kendilerini koruma kabiliyetine sahip olacaklar.
Şu bir gerçek ki Türkiye dünyada SİHA kullanımında yeni bir devir başlatmıştır. Gelecekte insanlı hava araçlarına yer yoktur. Gelecek İHA'lar, lazer silahları ve yapay zeka üzerine kurulacak gibi görünüyor. Ve bu teknolojiyi yakalayan ülkeler dünyada güçlenirken yakalayamayan ülkeler ise zayıflayacaktır. Çok değil, on on beş yıl sonra savaş uçağı boyutunda SİHA filolarını görmeye başlarsak şaşırmayın. Türkiye bu teknolojide yerini almıştır ve bu teknolojinin dünyada öncüsü olacağını sinyalini vermiştir. Bu trendi kaçırmamak için ülkedeki zeki öğrencileri ortaokuldan itibaren en genç lise çağından itibaren belirlemeli.
Και να τρομάξετε. Σας δείχνω για να δείτε αυτό αποτέλεσμα πολιτικών εργασιών και μεταφοράς χρημάτων σε αντίστοιχους
Bu alanlar üzerine liseler açılarak bu öğrenciler bu alanlara yönlendirilmeli, hatta bu alanlar üzerine özel üniversiteler kurmalı ve şu an tecrübe kazanan mühendis kadrosunu da öğretim görevlisi olarak bu üniversitelerde görevlendirmelidir. Benimki nacizane bir fikir. Söylemek istediğim, Türkiye bu trendi kaçırmamalıdır. Tabii ki bu işlerle ilgilenenlerin bu konuda çalışmaları vardır.
Πληροφορίες. Όλοι μπορούν να αγοράσουν ένα drone mm-hmm. ή να φτιάξουν ένα drone, το οποίο θα πετάει πιο ψηλά, πιο δυνατά, πιο μεγάλο κινητήρα, πιο μεγάλη εμβέλεια, πιο καλά όπλα.
Αλλά.
Το σημαντικό είναι ότι φτιάξαν ένα μηχανισμό
Evet, taarruz alanında kimse elimize su dökemez. Türkiye'nin silah ihracatı da her geçen gün katlanarak artmaya devam edecektir. Ancak eksiklerimizin de farkına varmalıyız. Hava savunma sistemi satın almak kısa süreli bir çözüm olabilir. Ama mutlaka kendi sistemimizi üretmeliyiz. Nükleer güç büyük bir caydırıcılık unsurudur ve şu an bildiğimiz kadarıyla Türkiye'de A B D yapımı nükleer silahlar mevcuttur. Ancak Türkiye dünya konjektürünü uygun bir durumda yakaladığı an bu çalışmalara başlamalıdır. Bunu kullanmak için değil, elinde nükleer güç bulunan ülkelere karşı caydırıcılık unsuru olarak kullanmak için bulundurmalıdır. Dünya silah sanayinde insansız araçlara ve lazer silahlarına doğru evrilirken Türkiye bu trendi kaçırmamak için yapılanları asla yeterli görmeden, durmadan çalışmalıdır. Bilge lider Aliye İzzetbegoviç'in dediği gibi, unutma Türk'ün evladı, biz Çanakkale'den sonra direnişi devam ettiren nesiliz. Sen direnişin değil, dirilişin nesli olacaksın. Korumak için değil, düzen kurmak için çalışacaksın. Sen varsan biz olacağız, sen ayaktaysan biz yaşayacağız. Ama unutma, sömürgeciler seni tamamen Asya'ya sürmek için planlarını adım adım işletiyorlar. Bir gün sıra sana da gelecek. Seni yok etmek için bin yıldır hazırlananlar bir gün bile durmadan çalışıyorlar.
του να είναι υπεράσπιστα. Δεν μπορούν, έχουν ένα τεράστιο ίχνος στο ραντάρ, εμφανίζονται αμέσως, πετάνε πολύ.